Vallahi böyle bir gaz yok. Çok hızlısın, dikkatli ol. Allah.
Hacı ben gidiyorum.
Sayın seyirciler.
Gel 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 sudan gidelim gel. Harbiden sudan gidiyor.
El
<laughs> Sudan.
gitmiyor ki. Benimkisi aşağı düşmedi, dur.
Melih'e nasıl duruyor yavrum ben. Gel bir yanıma bakalım. Melih beni takip ediyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Oğlum çıkışı bulamıyorum Melih, bir el atla.
Ay. Se. O.
<laughs> Melih çıkış nerede? Melih çıkış nerede? Bakalım Melih de hazırsa çıkalım yola. Bingöl'e gidiyoruz bugün. Bingöl'e. Lan Melih kapıyı açmamış. Melih kapıyı açsana lan. Ha açmış.
Açtım başkan.
Ne bağırıyorsun oğlum?
<laughs> Pardon.
Otobüsü boş Melih'in ya bugün.
Aynen başkan. Bugün boşuz.
Tüp tüp bakma ha. Evet benim otobüsüm kö körüklü arkadaşlar. Tabii ki Melih hani korkak o şeyleri yapamadı. O Bingöl'e falan gelemedi öyle. Zorlu yollar var. Tabii yemedi. Şöyle yavaştan yolumuza çıkalım. Melih de arkadan gelsin, el freni çekmişiz. Otobüs ben de diyorum ne gitmiyor. Melih körüğümü yut.
Tamam.
Melih gelsene oğlum. Adam iki saatte zor kaldırıyor.
Geliyorum.
İki saatte otobüsü zor kaldırıyor ya. Lan ben durmayı unuttum. <laughs> Kapı açıkmış la.
Ay. Allah.
Dur kardeşim dur. Derdimiz büyük zaten. <laughs> Zaten siz yol verin. Derdimiz büyük zaten kardeşim. Melih gibi bir arkadaşı olan derdi büyüktür. Melih sağa geç. <laughs> Buna fake attım. Canımızı zor kurtarıyoruz ya. Canımızın şeyi var artık ya. Neredesin?
Dışarıdayım.
<laughs> Bakın bu öne geçsin abi, ben bunun önüne geçmem. Melih öne geçer misin?
<laughs> Çok ısrar et.
Geç abi geç.
Körüklü otobüs kullanıyoruz. Bunun kadar zulüm görmedik ya. Tabii canım. Deminki bir video daha çektik demin. Ee, <laughs> Erzurum'dan ileri gidemedik Melih'le. <laughs> Bu, biz bu yolların adamı değiliz Melih galiba.
Biraz öyle oldu. Alışamadık.
Bize dümdüz yollar vermeleri gerek. Dönüşe bak, dönüşe. Ey yavrum Melih, tabelayı indirdim, gördün mü?
Right be.
Oyuncak gibi oynuyorum otobüsle. Melih bugün hızlı. Bugün hızlı Melih. Oo.
Biz biraz hızlıyız başkan, evet.
<laughs> Bu ileride kaza yapar ha. Arkada kalmak daha mantıklı. <laughs> Yine bir gülme krizi geliyor ya. Körüklü otobüsle Melih'e yetişme challenge.
<laughs>
Aha, Melih yüzünden hep fren yapıyoruz ya.
Başkan ne yapayım? Tehlikeli yollardayız. Sen de dikkatli ol burada yani.
Melih kıvrım kıvrım biraz ayıp oluyor ama.
Dönemeç olsun o zaman.
Melih dönemeç falan biraz ayıp oluyor ama.
Daha bir şey bulamadım.
<laughs> Ey yavrum benim be.
Vay.
Gelişime nasıl bakıyorsun Melih?
Aynen öyle. Hayranlıkla bakıyorum.
Sen önüne, önüne bir bak da yeter. Arkaya bakmasan da olur.
Bakmıyorum zaten.
Belli.
<laughs>
Abi ben bir, bir şeye çaktım.
La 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 la.
Ya şu kazayı kaçırdım, lanet olsun ya. Şu kazayı kaçırdım.
Çarpıştık ne yaplanla.
Kardeş kusura bakma. <laughs>
Anlaştık biz, sıkıntı.
İbneye bak ya. Ne ara anlaştın la?
Allah başkan. Gözle, kaş gözle anlaştık böyle.
Evet, zorlu bir yola gidiyoruz arkadaşlar. Buralar hep böyle zorlu yollar.
Aynen, uçurumun bir düştük mü çıkamayız.
Tabii abi şimdi bir çaksak var ya bir yere.
Aşağısı zaten kayalık.
Senin aşağı gitmeye meyillisin bugün.
<laughs> Aa, araç çöktü şu an zaten. Bir bodoslama vurduk orada. O yüzden biraz yavaş gidiyorum şu an. Evet başkan. Bas gaza.
Ben bir gaza geldim lan şu anda.
Vallahi böyle bir gaz yok. Çok hızlısın, dikkatli ol. Allah.
Hacı ben gidiyorum. <laughs>
Elveda.
Hacı görüşürüz sonra o zaman.
Eyvah. <laughs> O nasıl bir uçuş?
Ben buradan, ben buradan çıkabilir miyim lan? Lan İbne yukarıdan izleyeceğine bir yardım falan etsene.
Geliyorum başkan, bekle. Etraf. Ha, gördüm.
Adamın ya, adamın tek yaptığı yardım beni görmek. Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Ey araba uçuyor vay anasını. Sayın seyirciler.
Gel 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 sudan gidelim gel. Harbiden sudan gidiyor.
El,
<laughs> Sudan.
gitmiyor ki. Benimkisi aşağı düşmedi, dur.
Gel gel sudan gidelim gel. O kadar basarsan ne olur? Uçarsın tabii. Kral direkt şey yapsana. Sıfır kamerasıyla gelsene oğlum. Oo Melih, illa araca hasar mı vereceğim?
Yok canım.
<laughs> Ulan nereden uçtuk buraya ya? Olaysız günümüz geçmiyor arkadaş ya. <laughs> La oğlum oraya kadar niye gittin? Melih'e nasıl duruyor yavrum ben. Gel bir yanıma bakalım. Suda gidiyoruz.
Geliyorum başkan.
Bizim bu yukarı nasıl çıkabiliriz?
Yüzür.
Bu yoldan bir yerden bağ bağlanabilir miyiz yukarı?
Başkan. Bilmiyorum ki. Çok.
Melih'le suda gidiyoruz.
Aynen.
Oğlum bu otobüsler suda gidiyormuş la.
Çok fonksiyonlu başkan.
Gemi bus.
Gülsene oğlum.
Güldüm başkan.
Gemi büs.
Biz. <laughs> Buradan geçiş yok yalnız.
Yok mu?
Kaldık.
Ya ya gözünü seveyim, sen niye şu <laughs> sıfır kamerasını kullanmamak için bu kadar ısrar ediyorsun ya? İzleyin izleyin Melih'in rezillikleri. <laughs> Ay ay Melih nereye gittin bakalım Melih. Bakalım başımıza ne iş açacaksın. <laughs> La oğlum oraya niye gidiyorsun Melih? Kanka yola ışınlansana, yukarıdayım ben.
Demin aşağıdaydım ben de. Macı. Sen çok hızlısın be.
Melih. Melih kendi kaybetti. Melih öne geçer misin?
Öne geçemem, aracım patladı şu an.
Ne? Hasar kaç?
Arıza var. Tam kırk.
Ha geç geç geçer o zaman.
Ah.
Oğlum daha taşa çıktım sana öne geçersin diye, gözünü seveyim Melih ya.
Ya şeye bakayım derken, yola bakayım derken şey oldu haritaya. Tam haritaya bakarken
Ulan bugün Melih bu videoda ikimiz de rezil olduk yalnız, biliyorsun değil mi?
<laughs> olduk zaten.
Olduk olacağımız ha.
Yani bizi beğenenler beğensin.
Hmm. Oğlum bassana gaza.
Araç hasarlı gitmiyor ki.
Dayı oğluna vurduk ya. <laughs> E T S iki nasıl oynanmaz adlı video kanka.
Aynen öyle oldu biraz.
Otobüs nasıl sürülmez? Demin suda gidiyordum la ben.
Dünyada bir ilk körüklü otobüsle suda gitme.
Hı. Melih'i sollamak en büyük hobim. Ama e, otobüs geldiken değil.
Ama araç geliyor. Şimdi solla. Bas gaza derken.
Bas gazı aşkım falan mı diyeceksin lan?
Ah,
O şarkılara senin girmen gerekmiyor ha Melih şu an. Otobüsün, otobüsün içine ettik ama sinirlerimi geriyorsun şu anda.
tamam baş.
Ben senin yüzünden kullanamıyorum.
Hop. Allah.
Ya Melih yine kazasını kaçırdım.
Oh. Kaza yapma başkan, aracın altı sürtmesin diye kendimi şu an ortaya attım ama
Hayallerim Paris. Tırıt tırıt. Ya yavrum benim be. Bu videonun konusu otobüs nasıl sürülmez, tamam mı?
Tamam.
Buna layık olmaya çalışalım.
Öyle mi?
Melih sen düzgün sürmeye çalış. Zaten biz düzgün sürmeye çalıştığımız halde öyle. Ya şu hıyarlar bir gelmese de şu enayiyi bir sollasam ya. Ana mikrofon açıkmış.
Geç başkan geç.
Yok kanka.
Bomboş şu an.
En son geçtiğimde başıma gelmeyen kalmadı.
Sen bilirsin.
Oğlum Bingöl'e gelmedik mi hala ya?
Geldik geldik şimdi. Daha yeni geldik.
He sür o zaman. İki saattir kullanıyormuşum gibime geldi ya.
<laughs> Yollar bizi mahvetti o yüzden.
Biz düz yolların adamıyız abi. Bizim yollar düz olacak.
Aynen öyle.
Orada da kaza ederiz ya neyse.
Ay ay. Otogara mı giriyoruz?
Yok kardeşim, direkt önüne gelene gir ya. Hatta sen beni takip et.
Tamam. Tamam. Kırmızı. Allah.
Ne oldu, neye gülüyorsun anlamadım ki neye güldüğünü.
Kaldırımdan geçtin ya.
Kim kaldırımdan geçti? Yo ben yoldayım.
<laughs>
Hayatımda bu kadar yalan görmedim hayatımda. Melih beni takip ediyorsun değil mi?
Evet.
Oğlum çıkışı bulamıyorum Melih, bir el atla.
Ay. S. O.
<laughs> Melih çıkış nerede? Melih çıkış nerede?
Allah.
Melih çıkışı görsen.
Aa, başkan gel buradan gel.
Allah'a şükür Allah. Allah'a şükür. <laughs> Canımızı zor kurtardık ya.
Ay Allah.
Buraya girelim Melih. Buraya girelim, videonun bitmesi lazım, yeter.
Girelim.
Yeter. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Ne?
Neredesin lan?
Yanındayım.
Ha, görünmüyor. <laughs> Nasıl park etmişim?
Bak gördün mü?
Nasıl park etmişim?
Gördün mü? Demin de sen görünmüyordun işte.
Neyse arkadaşlar, şu anda Melih burada yok. Lan bir yola çıktı, otobüsünü çekek lan.
Tamam. Tabii araç çalışırsa.
<laughs> Bana, bana çarptın değil mi? Ha buradaymışsın, tamam, içime girmişsin ondan. <laughs> Değerli arkadaşlar bakın.
Gerçi.
Linç yapmayın. Biz otobüs nasıl sürülmez adlı bir çalışma yaptık.
Aynen öyle. Lütfen saygı duyalım.
<laughs> Saygıyı bize mi duyacaklar lan? <laughs> Otobüslerin içine ettik. <laughs>
Patronlar bizim ağzımıza edecek.
O değil de bu videoyu nasıl editleyeceğim onu bilmiyorum ya. Artık var ya, gülmekten bir yerlerim ağrıdı la.
Sat gitsin başkan.
Ah.
Satalım gitsin bence.
Neyse değerli dostlar, <laughs> bugünkü videonun sonuna nihayet gelebildik. <laughs> Sağlam gelebildik. <laughs> Benim otobüs hala burada yaralı ama olsun. Yani buna da yapabilecek bir şey yok. Dönme dolaba döndürdüm demin kendimi. <laughs> Melih'e diyorum beni takip ediyor musun? Evet ediyorum lan. Ben takip, beni takip edilir mi? Manyak.
<laughs>
<laughs> En son gördüğümde Melih de şuradaki kapalı yere giriyordu. Melih benden daha fake yedi. <laughs>
Ay.
Kardeşim kapalı yere niye giriyorsun? <laughs> Senin gözler kaç derece mi yok?
Ay, yolu bulamadık, orada bir kargaşa oldu. Sen döndükçe ben de döndüm.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Uf, Allah'ım yarabbim ya. Sinirlerimin hepsi bozuldu ya.
Ay.